Selamünaleyküm arkadaşlar, bol şanslar. İyi akşamlar. Yani bir aydır, bir ay aşkın süredir e, video çekemiyordum işlerimden dolayı. Tekrardan video çekmeye başlayacağım bu haftadan sonra, sağlık problemi olmadığı sürece. Yani İzmir haftada bir ya da iki müsait olursam. Öteki günler zaten biliyorsunuz ücretli bir grubum var. Yani yeni değil, üç dört senedir. Ee, öncelikle şans yanımızda olsun diyorum. Ee, öncelik kendi tuttuğunuz atlar. Yani benim analizini yaptığım atları beğenirsiniz. Onları da şablonuza ilave edersiniz. E, bol şanslar diyorum. Hemen yorumlarıma başlayayım. dokuz koşulu bir İzmir programı var. Ben size ikinci altılı yorumlayacağım. Yalnız birinci altılı genelinde de tuttuğum atlardan size bahsedeceğim. İsterseniz birinci altılıyı da oynayabilirsiniz. Birinci koşudan başlayalım. iki no Speedy Force son yarışına grubuma ben banko vermiştim. Yüksek ganyanlı. Yani üstündeki arkadaş çok acele etti. Biraz daha idare davransa bence kesinlikle kazanacaktı o gün. Çok acele edince sonları zayıf kaldı atın. O günkü yarışı kazanan Ağdadaş dopingli çıktı. Gerçi o Ağdadaş'ı geçirdikten sonra sonları iyice zayıfladı. Dördüncülük ama yakında da bir dördüncülüğü var. Ben bugün Mertcan Çelik'in o günkü arkadaşa naz-, naziren daha iyi bineceğini düşünüyorum ve idareye gidip düzlük, düzlüğe yakın arttırıp kazanabileceğini düşünüyorum. Speedy Force çok önde. İkinci koşuda önceliğim dokuz numaralı İsar Güzeli. Bu at çok seri bir at. Aradan sonra Barış Kurdu hazırlıyor. Aradan sonraki son yarışında, aradan sonraki yarışında ikinciliği bence muazzam. Yani sonlara doğru geçildi. Sonra da ikinciliği kurtardı. E, bugün daha iyi koşacaktır. Ve üç numaralı Misty var. E, bu at yani çıkamadı meydandan ama genel görünüm olarak, genel görünüm olarak bence iyi. Üçüncü koşuda iki numaralı Mandalorian ve bir numaralı Kafkas Bey'i tutuyorum. Evet, ikinci altının ilk ayında handikap on beş. Şimdi bu yarışta bir numara adamın bence bu gruptan bir tık üstün. Ama kilo var. Şimdi yarışa baktığım zaman bu yarışta kaçak at yok yalnız. Ondan haricinde bu yarışta kaçak at yok. Yani öne gidecek at yok. Ben bir numara adamımı çok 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 önde tutuyorum. Ufak bütçeli oynayan arkadaşlar tek atabilir. Yani büyük oynayacak arkadaşlar kilodan dolayı biraz uygun. Yani çok yani kilo binmiş. Yani aşağıdakilerle bir on kilo yani bir fark var. Ama gruptan üstün tabii ki. Ben önde boş kalacak bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Çok çok önde. Yıkmak isteyen arkadaşlar için sekiz numaralı Süer'de, üç numaralı Asünkar, iki numaralı Yiğit Oğlum, dokuz numaralı Sevdam, on numaralı Peksus, on bir numaralı Landing, beş numaralı Özburgaz, yedi numaralı Milasberg. Bu Milasberg'i bu yarışta hali takip edelim dostlar. Bu at bugün yarın yarış yapacak, haberiniz olsun. Yani bir numara tek yazmazsak yani bayağı bir at kaçırmış olacağız buraya. Kimi ayırdım? on iki Şebnem Hanım bıraktım. Yarışları ortada. Hani gerisi bizim için çok büyük. Sığacı, Sığacık dört yüz altmış bin bir, bir gün arası var. E, Senior'un da dört yüz gün arası var. Onun için onları da bıraktım. Ama bir numara çok çok önde. Altılı Ganyan'ın ikinci ayında e, ben burada sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Kimden bekliyorum? üç numaralı Kayalar Fatih'den. Bu attan yarın çok ters yarış bekliyorum. Birinci kulvardan çıkıp önlerde konumlanabilirse yani ben bu at yani orijin itibariyle bu grupta bir tık üstün bence. Daha yarışlarda kendini gösteremedi ama altmış üç gün arası var. Son işlerini çok beğendim. Yani bir on beş yirmi gündür işleri atta bir, bir bayağı bir farklılık var. üç numara Kayalar Fatih önde. beş numara Tek for Start. Bu at İzmir'de hazırlandı. O gün ben yani gruba verdiğim oyunda dedim ki bu at İzmir'de olsaydı tek yazacaktım ben. Ama o gün yani tek yazacaktım dedim. O gün İstanbul'da koştu bu at. Çok iyi çıkış yaptı. Çok iyi çıkış yaptı. Saadettin Boyraz atı tuttu. Yani, yani aslında Saadettin Boyraz stili o değil ama çıkan atı gönderir göndermedi. Tuttu atı. Ondan sonra içerilerde biraz pustu, kastı. Dışarı aldı, yürümedi at. Bugün eğer Adem Şen iyi kullanabilirse Tek for Star'ı, yani starttan iyi çıkıp ikinci kulvar zaten çok iyi bir kulvarda. Eğer iyi çıkış yapıp hemen öne hamle yapabilirse beş numara Tek for Star çok önde. Yani ikinci şanslı olarak çok önde. Sonrasında üç numaralı pardon iki numaralı Gülallar bu hatta yeni yeni kendine gelmeye başladı. Ve on bir numaralı Pamuk Yürekli. Yani bu yarışta dört atı çok öne çıkardım. Kim bunlar? üç, beş, iki, on bir. Yani oyunu büyük oynamak isteyen arkadaşlar için dokuz, sekiz, dört de arkada oynayabilirim. dokuz numara Eski Bedir Güzel son işini çok beğendim. sekiz numara Dilek Tepesi son yarışını çok beğendim. dört numara Şeker Turbo'nun da orijini çok beğendim. Yani bu yarışta bir sıralama verecek olursam üç, beş, iki, on bir çok önde. Büyütmek isteyen arkadaşlar dokuz, sekiz, dört. Altı ganyan üçüncü ayında arkadaşlar. Kısa vade yedi, iki, iki yaşlı İngilizler çok süratli bitecek bir yarış. Kesinlikle yarışta çok sürat olacak. Yani ben bu yarışta altı numaralı Leon Song'la başlayacağım. Niye? E, bu at ilk yarışını muazzam üçüncülüğünden sonra ben takip aldım. Aradan sonraki ikinciliği çok iyiydi bence. Sonraki birinciliği de muazzamdı. At uzak yaptı ve hiç zorlanmadan. Orijin itibariyle kısa mesafe kumda çok iyi koşacağı benziyor. altı numaralı Leon Song'la başlayacağım. iki numaralı Oğlum Utku'yla devam edeceğim. Bu attan ters yarış bekliyorum. üç numaralı Keep Your Distance dörtte üç yaptı. At çok iyi görünüyor. Yarış seçiyorlar. Yani bu yarışta mesela Edward falan olmasa onu öne alabilirdim. Ama Edward var. Kafayı alamayacak bu yarışta. Nasıl koşacak merak ediyorum.
Yani sonrasında beş numara Skilaç. Hani bu dört at bende önde arkadaşlar. altı, iki, üç, beş. Büyütmek isteyen arkadaşlar, yani oyun büyük oynamak isteyen arkadaşlar için bir numaralı Edward, yedi numaralı Yo Art West, sekiz numaralı Vaiz ve dört numaralı Medicaid diyor. Bu yarışı kapatıyorum ama küçük oyuncular için altı, iki, üç, beş. Arkadaşlar altı ayın dördüncü ayında şartlı dört Arap yarışı, dört yaşlı Arap, yani şartlı dört, dört yaşlı Arap iki bin metre çim. Ben bu yarışta sekiz numaralı Ekmez'in oğluyla başlayacağım. Niye? Son yarışında çok dışarıda kaldı bu at. Sonralarda yani son iki yüzde dışarıdan geldi. At hızlandı, yarış bitti. Bugün üstündeki pilot Ali Kaplan birinci kulvar. Kesinlikle iç kulvarı bırakmayacaktır Ali Kaplan. Çok uyanık bir jokey. İzmir çimini de çok iyi biliyor. İç kulvarı bırakmayacaktır. Ve oradan devam edip son düzlüğe kadar iç kulvarda gelebilirse Ekmez'in oğlu bu yarışı kazanmaya çok yakın. Yerini kaybetmez ise. Sonrasında on bir numaralı Barutan İzmir çiminde çok mükemmel bir yarış yaptı. E, altı numaralı Kızım Aysma çok formda bir görüntü sergiliyor. bir numaralı Ahmet Ali, üç numaralı Usulca, iki numaralı Oğuzca ve beş numaralı Kazanlı diyorum. Yani bu yarışta arkadaşlar sekiz, on bir, altı, bir, üç, iki, beş sıra önerdim. Şimdi arkadaşlar yani çizgi önü küçük oyuncular için, çizgi arkası büyük oyuncular için. Yani üçün, ikinci ve üçüncü ayakta çizgi önü yaptım. Dördüncü ayakta at ayırmadım. Oraya yedi at yazdım. Şimdi tabelada bir ters bir atım var ve onu banko size önereceğim. Yani üç yarıştan beri takip ediyorum ve bugün onu banko yazmaya karar verdim. Niye? Sebeplerini anlatacağım şimdi. İlk yarışında Altın Rotterdam'dan bahsediyorum. Yani cazip çıkacak diye düşünüyorum. Yani bir on bir var, favori çıkabilir. Kupaj var, Retapil var, işte ilk buze falan. Bir beşinci altıncı at çıkabilir diye düşünüyorum. Akşamdan öyle düşünüyorum yani. Yarın tabii gün içinde ne olur onu bilemeyiz. Altın Rotterdam banko önereceğim. Niye? Bu at zaten ilk yarışları muazzamdı. Sonra at kötüye gitti. Yalnız bu at sahibi bu atı satmadı. Yani büyük bir arızası yok ki bu adamlar bu atı satmadı. Sonra İzmir'e geldi bu at. İlk yarışınız sekizinci oldu. At dışarı savruldu. Dışında at olmasa yani dışarı savrulmaya yeltendi. Dışında at olunca çok fazla gitmedi. Ama o gün üstündeki arkadaş baktı ki bu at pisti biraz yadırgadı, iş sıkmadı. Sonraki beşinciliğinde Yani sonlarda öyle bir geldi ki, öyle bir geldi ki yani muazzam. Eğer o gün önlerde dönebilseydi bence o gün bile yarışı kazanabildi. Çok arkada döndüğü için Mertcan Çelik bindi o gün. Yani çok arkada dönmesine rağmen sonraki beşinciliği işte mükemmeldi bence. Ondan sonraki yarışta Halil Kaplan bindi bu adam. Startı kötü aldı. Yine yine arkada kaldı. Yani o grup biraz daha sertti. Yani bin iki yüz bir önceki yarıştaki bin iki yüz beşinci ligdekine göre son dokuzuncu olduğu yarıştaki grup biraz daha sertti. Çok arkada kalınca düzlükte elde elde iz zorlanmadan, yani çok fazla teşvik yapmadan dokuzuncu. E, bir önceki yarış e, yani beşinciliğinde bir on iki elli iki koşuyor. Sonraki bin iki yüzdeki bir, bir üst gruptaki yarışında bir on bir seksen beş koşuyor. At kendini geliştirdiğini düşünüyorum. Son işleri de çok beğendim. Bu yarışta ikinci kulvardan çıkıp önlere yakın gidip Nevzat Avcı bariyer dibinde bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Uyanık jokey e, düzlük dönüldüğü anda bariyerden yürüyüp ben bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. altı numara Rotterdam Banko. Onun yanına at önermeyeceğim arkadaşlar. Cazip konumda bankomuz altı numara Rotterdam. Altılı ganyan son e zaten yani son ayaktaki alternatif bir banko mu? Yıkacak olsanız burada rakipleri belli. iki üç at. Ama daha da dışına çıkarsanız zaten tabelayı hepsi yapmadan bulamazsınız. Yani zaten A G F tabelada on bir çıkar büyük ihtimal. Daplı Tkör iki Red Apple çıkar Kupaş falan. Yani rakipleri belli. Ama daha da dışına çıkar zaten hepsi yapmadan bulamayız burayı. Altılı ganyan son ayında yedi numaralı Lollipop alternatif bankom. Hani iki teke gidecek arkadaşlar. İki tane tekle oynarım ben kardeşim bu oyunu diyen arkadaş sonunda yedi Lollipop da banko yazsın. Hani yok ya ben bir tane tekle oynuyorum diyen arkadaşlar beş numaralı Mikser, bu atı takip edelim dostlar. Yani bu at iyi diş oldu. Yani İstanbul'dan geldi. İzmir'de bir yarış gördü. Sonra iyi diş oldu bu at. Ara verdiler. Son işleri muazzam. Mikser'den bu yarış dahil takip. Bu yarış dahil. Bugün de ters koşabilir. Bir numara Alaçatı Ağası daha yani potansiyelini göstermedi. Çimde farklı koşabilir. Ee, ve iki numaralı Etlos. Yani son ayak yedi numaralı Lollipop küçük oyuncular için banko. Büyütmek isteyen arkadaşlar için beş, bir, iki. Öndeki altıyı yani tek atan arkadaşlar son ayağa yıksın. Son ayağa tek atan arkadaşlar yani büyük oyuncular için söylüyorum. Tabelayı yıksın. Yani büyük oyuncular yani genel anlamda bir tane tek tercih etsin. Ben hani mesela diyorlar ki arkadaşlar ya alternatif yani bir at yazıyorsun.
Çizgi yapıyorsun, altına at sayıyorsun. Ya o altına sayma, saydığım atlar yani büyük oyuncular için. Adam bir tane tekle oynuyor zaten. bin liralık kupon yapan var. iki bin liralık kupon yapan var. beş yüz liralık kupon yapan var. Adam bir tane tek atıyor. Arkasına yani veriyor yani o bir tarafları dolduruyor. Ama şimdi ben ne yapıyorum mesela? Burada yediye alternatif banko verdim. Ha bu adam yıkarsa beş tutuyor. Yani bir tutuyor. Benim grubumda da bu muhabbetler oluyordu. Ben onları ayarladım. Düzenle, düzene soktum. Şimdi o muhabbetler olmuyor. Ya mesela yedi Lollipop alternatif banko verdi. Ha ben bu atı yıkacağım. Yıkarsam kimi yazayım? Bu adam beş tutuyor. Hani böyle böyle yani. Onun için bu şekilde bir kurgu ayarladım. Şimdi tekrardan size yani hızlı bir şekilde geçeyim. Yazmayan arkadaşlar varsa yazsınlar. Altılı ganyanın dördüncü koşu, yani ikinci altılı ganyanı verdim ben size. Birinci ganyan, altılı ganyan içinde tuttuğum atları da söyleyeyim. Birinci koşu iki tutuyorum. Speed Force. İkinci koşu e, dokuz üç tutuyorum. Üçüncü koşu iki bir tutuyorum. Altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın ilk ayağında bir numara adamın kiloya rağmen çok önde. Rakip aşamasında sekiz, üç, iki, dokuz, on, on bir, beş, yedi. Altılı ganyanın ikinci ayağında üç, beş, iki, on bir. Bir tık önde. Büyütmek isteyen arkadaşlar için dokuz, sekiz, dört. Altılı ganyanın üçüncü ayında altı, iki, üç, beş önde. Büyütmek isteyen arkadaşlar için bir, yedi, sekiz, dört. Yani bir, yedi, sekiz, dört. Altılı ganyanın dördüncü ayında sekiz, on bir, altı, bir, üç, iki, beş. Burayı hiç ayırmadım. Önceliğim sekiz yüz numaralı Ekmez'in oğlu. Düşündüğüm yarışı yaparsa kazanmaya yakın. Tabal altı takip atım banko verdim Rotterdam. Sonra yedi alternatif banko verdim. Yıkmak isteyen arkadaşlar için beş, bir, iki dedim. Bol şanslar diliyorum. Tekrardan iyi akşamlar.